Şey baba, sen beni iki dakika beklesen ben su içip gelsem olur mu? Ay tamam evladım tamam ama hızlı olacaksın, tamam mı? Tamam baba tamam, ben hemen hızlıca gelirim. Ay umarım annem görmemiştir. Anne? Oğlum bu farelerin burada ne işi var? Şey anne. Ne yapacağız biz bunlarla oğlum? Şey anne, sen hangi ara gördün ya? Odanda dolanıyorlar oğlum. Tabii ki de göreceğim. Ne yapacağız biz bu fareleri onu söyle. Anne benim aklımda bir fikir var. Babam e, bizim şu bodrum katındaki tahtalarla bu fareleri bir kulübe yapsın. Biz de apartmanın önüne koyalım o kulübeyi. Orada yaşasınlar işte güzel güzel. Sonra komşular ne diyecek oğlum? Ya anne komşuları boş ver. Oğlum nasıl boş vereyim ya? Bir ton laf edecekler şimdi. Anne ne yapacaksın o zaman? Sokağa mı atacaksın? Of bilemedim şimdi ben de. Aa buldum. Oğlum deminden beri seni sesliyorum. Neredesin sen? Şey baba ben su içecektim. Aa, bu farelerin burada ne işi var? Baba sen bunları hani görmüştün ya işte o fareler. Sen bunları atmadın mı dışarı? Atamadım işte. Oğlum sen en son buldum diye bağırmıştın. Ne buldun? Ha evet anne buldum. Arka, bizim arka bahçeye koyalım. Hem orada kimse yok. Hmm, mantıklıymış aslında. Neyden bahsediyorsunuz? Bir bana söyleseniz. Bak şimdi baba, sen bizim bodrum katındaki tahtalarla bu fareciklere bir kulübe yapacaksın. Sonra biz de o kulübeyi arka bahçeye koyacağız ve onlar orada yaşayacaklar işte. Madem evde istemiyorsunuz. Hmm, bilmem ki şimdi. Ay bey, fareleri işte sokağa atacak halimiz yok. Yapsan işte iki dakikada. İki dakikada mı? O işler öyle iki dakikada olmuyor. İşte ne kadar zamansa yapsın işte. Ay tamam hadi tamam. Bodrum katından tahtaları getirsen bana. Oley! Tamam baba getiriyorum. Ben de bulaşıkları yıkayayım bari. Allah Allah şu farelere bak ya. E artık burası iyice bizim evimiz oldu. Hadi gel koltuklara oturalım. Olur valla.